Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Yani arkadaşlar toplamda 4260 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz 30 Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır arkadaşlar. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2023 mobilde bildiğiniz üzere yeni bir güncellemenin gelmesi bekleniliyor. Ve bu güncellemeyle beraber Maç Pass, yani sezon 1 olmak üzere, sezon 2 olmak üzere ve sezon 3 olmak üzere, yani bu güncellemeyle beraber de arkadaşlar oyunda Maç Pass'ın Lionel Messi'nin kartı ve Ronaldo'nun kartı, yani böyle daha doğrusu genç isimlerin, daha doğrusu <laughs> şunu da belirteyim. Yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, kariyeri devam etmiş oyuncular, kariyeri devam eden oyunculardan da gelmesini bekliyoruz. Maradona gibi, Pele gibi isimlerin de daha doğrusu Napoli takımından, Santos takımından, bu takımlardan da oyun eklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar güncelleme bildiğiniz üzere ocağın 15'i, ocağın 20'si arasında, 25 aralığında gelecekmiş. Şimdi zaten göstereceğiz. Şimdi oyun bakıma girer mi bilemiyorum. Büyük ihtimalle oyun gene 2-3 günlük kapatılacak, bir bakıma girecek. Çünkü arkadaşlar oyun bildiğiniz üzere, nasıl söyleyeyim, sezon 2 kampanyasındayken, sezon 2 güncellemesindeyken bir bakıma girmişti ve bu bakımla beraber de oyun 2-3 gün, yani pazartesi bakıma girmişti. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe de oyun açılmıştı. Yani 4 gün boyunca, 3 gün, 3-4 gün boyunca oyun kapanmıştı arkadaşlar. Ve bu kapanmayla beraber oyuna erişemiyorduk. Sadece deneme maçları yapıyorduk. Çevrim dışı maçlar yapıyorduk. Şimdi PES 17'den beri PES 2021 mobile kadar arkadaşlar bu güncellemeler geliyordu ve eFootball serisine geldiğimizde de arkadaşlar Maç Pass etkinliği geldi ve bu Maç Pass etkinlikleri de arkadaşlar gördüğünüz üzere tarihi de ocağın 12'sinde sona eriyor. Aralığın 12'sinde başlayan, pardon, aralığın 15'inde başlayan kampanya ocağın 12'sinde sona eriyor ve ocağın 12'sinde de arkadaşlar sona erdiği için şu an ekranlarınızda da görüyorsunuz. Şimdi ocağın 12'sinde sona eriyor ve bu ocağın 12'sinde de sona erdiğinde de arkadaşlar Konami Bir güncelleme, bir bakım getiriyor. Şimdi kış güncellemesi ayrı gelecek büyük ihtimalle. Sezon pas, maç pas ayrı gelecek arkadaşlar. Şimdi maç pas güncellemesi 3. güncelleme. Maç pas 3. sezon olduğu için arkadaşlar 3. güncelleme olarak geleceği için gene oyunun bakıma girmesinin oyunun bakıma girmesini bekliyoruz açıkçası. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 eFootball parası, toplamda 4260 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Sabah saatlerinde de arkadaşlar Konami'nin Japonya'ya getirmiş olduğu kampanyalar ve güncelleme hakkında da detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. 30.000 coins'lik kampanya hakkında da arkadaşlar detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek. Ya yarın ya da bugün içerisinde gelmesi bekleniliyor. Yani videomuzu arkadaşlar hazırlamayı düşünüyorum. 30.000 coins'lik kampanyada arkadaşlar birçok kullanıcı alamamış, farkındayım. Onlar da arkadaşlar VPN uygulamalarından hatalar yaşamış ve VPN yardımıyla arkadaşlar Japonya'ya erişememiş ve Japonya'ya erişemeyince de arkadaşlar Konami'nin bu etkinliklerinden yararlanamamış. Ben de arkadaşlar bu sorunları çözmek adına detaylı bir bilgilendirme videosu hazırlayacağım. Onun için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açmanızı tavsiye ederim. Maç Pass kampanyasına geldiğimizde de arkadaşlar Konami tarafından da dediğim gibi ocağın 12'sinde. Bakın sağ üstte de görüyorsunuz aralığın 15'inde başlamış. 2022 aralığın 15'i. Ocağın 3'ünde de, ocağın 12'sinde de arkadaşlar devam ediyor. Ocağın 12'sinde de sona eriyor. Şimdi Konami'nin bizlere getirmiş olduğu ocağın 12'sine kadar getirmiş olduğu oyuncuları görüyorsunuz. Maç pasa gelen oyuncuları görüyorsunuz. Şimdi bu oyuncuların yanı sıra arkadaşlar Lionel Messi'nin, şu an ekranlarınızda da gördüğünüz üzere Lionel Messi'nin eFootball 2023 mobildeki Maç Pass sezon 3 güncellemesiyle beraber gelmesini bekliyorum. Tabii ki de arkadaşlar Lionel Messi gibi, Neymar gibi oyuncular da gelebilir. E-futbol mağazasına yeni eklenilecek isimleri de zaten detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek. Pusuda kalın derim. Elimden geldiği kadarıyla Konami'nin Japonya'ya yapmış olduğu, İngiltere'ye yapmış olduğu ve Avrupa sunucularına yapmış olduğu bilgilendirmeleri ve sitelerini takip ediyorum arkadaşlar. Ve son dakika bilgilendirmesi olarak sizlerle paylaşmaya çalışıyorum en kısa sürede. Sizler de arkadaşlar inşallah videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Videolarımıza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere zaten en büyük desteği vermiş olursunuz. Lionel Messi'nin de arkadaşlar gelmesini bekliyoruz ki Lionel Messi neden gelir arkadaşlar? Konami ile bir ortaklık anlaşması var. Şu an Paris Saint Germain'de olmasına rağmen arkadaşlar Barcelona'nın epik kartı olarak, Big Time kartı olarak da gelebilir. Bildiğiniz üzere Arjantin Dünya Kupası'nı kazandı ve Arjantin Dünya Kupası'nın kazanması arkadaşlar en büyük noktası da arkadaşlar Lionel Messi'nin kariyerine yaradı. Çünkü Lionel Messi bildiğiniz üzere Dünya Kupası yoktu kariyerinde, kazanamamıştı ve sadece o kalmıştı diyebiliriz. Aynı şekilde de arkadaşlar Lionel Messi'nin Arjantin Epic kartı da oyuna gelebilir. Yani milli takım Epic kartı da oyuna gelebilir. Bunu da belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda da Maç Pass'ta da diyeceklerimiz buraya kadar. Daha şunu da belirteyim. Maç Pass'ta da arkadaşlar e-futbol paralarının gelmesini bekliyorum ve toplamda da 1200 e-futbol parasına yakın bir e-futbol parasının dağıtılmasını bekliyorum Maç Pass'ta. Ama ücretli kısmı verilir. Çünkü bildiğiniz üzere normal kısmı ücretsiz. Orta kısmı var, bir de premium yani en üst nokta var. Bunlar da arkadaşlar e-futbol parasına satılıyor. E-futbol parası da bildiğiniz üzere oyun para birimi olduğu için şimdi bazı kardeşlerimiz de oyun para birimiyle direktmen alıyor. Ama olmayanlar da oyuna para satın alarak, oyundaki parayı satın alarak arkadaşlar almış oluyor. Yani demek istediğim arkadaşlar bu yönde de Konami gayet güzel ilerliyor. Şimdi eskiden bildiğiniz üzere PUBG'de de böyle vardı. PUBG'de arkadaşlar maç pasın normal kısmı, ücretsiz kısmı da veriliyordu ve ücretli kısmı da arkadaşlar satın aldığımızda UC'lerimizi bildiğiniz üzere biriktirdiğimizde de zaten çıkartmış oluyorduk. UC'miz tekrardan hesabımıza gelmiş oluyordu. Yani demek istediğim arkadaşlar Konami'den de artık böyle bir bildirimin, yani Maç Pass sezon 1'de olsun, 2'de olsun, 3'te olsun e-futbol paralarının da gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz de bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Konu olarak da detaylı bir şekilde daha videoları gelecek arkadaşlar. Bilgilendirmeleri gelecek. Çünkü oyun bakıma girmesi bekleniliyor. 3 gün bakıma girerse zaten büyük ihtimalle girecek arkadaşlar. Bunun da spoilerını vereyim. Çünkü Maç Pass sezon 2 güncellemesinde oyun 3 gün boyunca kapatılmıştı. Pazartesiden Perşembeye kadar. Ben de arkadaşlar detaylı bir şekilde bilgilendirmesini zaten sizlere aktaracağım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlerin büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.